Hayatı bazen yaşadım, bazen seyrettim. Yaşarken farkına varamadıklarımı hep seyrederken fark ettim aziz dostlar. Siz de hayatı yaşarken fark edeceksiniz. Sevgili dostlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevgiler, saygılar. İyiliğe gücüm yetmezse de kötülük etmemeliyiz aziz dostlar. Yüz dil bile bilsen seni anlamayanların yanında yine dilsizsindir. Hazreti Mevlana Hazretleri. Dış görüntün nasıl olursa olsun içindeki iyi niyet seni dünyanın en güzel insanı yapar. Hazreti Ali radıyallahu anh. Hayırlısı ne güzel bir kelime. Önlem alınmış, mücadele edilmiş, gerisi en yüce makama havale edilmiş. Aziz dostlar, sevgiler, saygılar. İsraf etmeyin yaşamı, zamanı, sevgiyi, saygıyı ve en çok da iyi niyeti suistimal, israf etmeyin aziz dostlar. Sevgiler. Fenalığı kabul etmemek lazım. Haksızlığı her kabul ediş daha büyüğünü doğuruyor aziz dostlar. Ünlü yazar Ahmet Hamdi Tanpınar bu şekilde beyan etmiş. Merhamet acımak değildir aziz dostlar. Merhamet ediniz ki merhamet edilesiniz demiş. Merhamet acıtmamaktır karşındaki kişiyi aziz dostlar. Anlaşılmak nimet, anlayacak insanla karşılaşmak ise büyük bir kısmettir. Sadi Şirazi Hazretleri. Zaman denizi. Her şeyde bir akış bu zaman denizinde. Yaşanmayan, yaşlanmayan yüz, kesilmeyen nefes var mı bilmiyorum. Şu yaşlı dünyada aziz dostlar.